HZ.İDRİS Kur'an'da ismi geçen 25 peygamberden biridir. Kendisine Allah tarafından 30 sayfa vahiy gelmiştir. Beyaz tenli, uzun boylu, güzel yüzlü biriydi. Kavmine birçok ilmi öğretmişti. İnsanlık tarihinde ilk kez iğne ile dikiş diken, elbise yapan oydu. İnsanlara şehir kurmayı, idareciliği öğretti. Allah ona 72 lisanla konuşmayı nasip etti. Her kavmi kendi lisanıyla imana davet ediyordu. İdris aleyhisselam haftanın 3 günü halkla ilgilenir, 4 günü ise kendisini ibadete kapatırdı. HZ.İDRİS bir gün güneşte ışımakla görevli olan meleklerle tanışmak için Rabbinden murad etti. Melek insan suretinde Hz.İdris'i ziyaret etti ve iki dost gibi görüştüler, dualaştılar. HZ.İDRİS bir de ölüm meleği olan Azrail'e çok selam etti. Ona olan muhabbetini kendisine bildirmesini istedi. Azrail aleyhisselam bu selamı alınca çok mutlu oldu ve Allah'ın izniyle insan suretinde ibadete çekilecek olan Hz.İdris'in yanına geldi. HZ.İdris ilk de şaşırdı. Azrail aleyhisselam insan suretine girmişti. Dedi ki, ey Allah'ın peygamberi, bana izin verin, ben de sizinle beraber ibadet edeyim. HZ.İdris, sen bana dayanamazsın, benim yaptıklarımı yapamazsın buyurdu. Hz.Azrail, ben de sizin gibi bir kulum, bana bir şans verin, ben de sizinle geleyim deyince HZ.İdris dayanamadı, bu durumu kabul etti. Hz.Azrail ve Hz.İdris beraber giderken bir çobanın otlattığı sürüye denk geldiler. Azrail aleyhisselam, ey Allah'ın peygamberi, şu sürüden süt sağalım, akşam yiyecek bir şey bulamayız, bununla orucumuzu açarız deyince İdris aleyhisselam, katiyen olmaz. Allah rızkımıza kefil, o rızkımızı gönderir. Bize düşmez onun peşine düşmek, sakın böyle bir istekte daha bulunma dedi. İnsan kılığındaki Azrail tamam dedi sessizce ve İdris aleyhisselamın Allah'a teslimiyetini görünce takdir etti. Akşam olmuş, hava kararmıştı. İdris aleyhisselamın dediği gibi Allah rızıklarını gönderdi. Hz.İdris peygamber Azrail'i davet etti sofraya. Hz.Azrail, ey Allah'ın peygamberi, hiç canım istemiyor, siz buyurun dedi. HZ.İdris Allah'ın gönderdiği ikramdan yedi. Sonra gece ibadete koyuldular. İdris aleyhisselam baktı ki bu zat hiç yorulmak bilmiyor. Kendisinden daha çok ibadet ediyor. Hayret içinde kaldı. Sonra ertesi gün bir bağdan geçerlerken yine Azrail aleyhisselam, ey Allah'ın peygamberi, şuradan bir salkım üzüm alalım. Akşam onunla orucumuzu açarız. Akşam vakti yiyecek bulamayız deyince HZ.İdris yine karşı çıktı.
Katiyen olmaz. Allah rızkımıza kefildir. O rızkımızı gönderecektir. Sakın bir daha böyle bir istekte bulunma demedim mi buyurdu. Hazreti Azrail tamam dedi sessizce. Azrail aleyhisselam Hazreti İdris'i sınıyordu ve her test edişinde ona olan muhabbeti artıyordu. Akşam olmuştu. Hazreti İdris Allah'a dua etti. Allah rızıklarını yine göndermişti. İdris aleyhisselam Hazreti Azrail'i yine buyur etti. Hazreti Azrail yine hiç canım çekmiyor siz buyurun ey Allah'ın peygamberi dedi. Hazreti İdris bu duruma şaşırdı. Gece olmuş, tekrar ibadetlerini yapmaya başlamışlardı. İdris aleyhisselam'a bir zamandan sonra yorgunluk çöktü ve uyudu. Sonra gözünü bir açtı ki diğer zat hala namaz kılıyor. Bu zat ne yemek yiyordu ne de uyku uyuyordu. İdris aleyhisselam bu duruma bayağı bir şaşırdı. Sonra İdris aleyhisselam insan suretinde olan Azrail'e yönelerek Allah'a yemin olsun ki sen insan değilsin değil mi dedi. Azrail aleyhisselam gülümsedi. Doğru söyledin. Ben Ademoğullarından değilim. Ben ölüm meleği Azrail'im dedi. Hazreti İdris bir anda ciddileşti. Hakkımda bir emir mi var diye sordu. Azrail aleyhisselam hayır dedi. Eğer emir üzere gelseydim böyle gezemezdiniz. Göz açtırmazdım. Lakin ey Allah'ın peygamberi, size olan muhabbetimden Allah'a niyaz ettim. O da sizinle muhabbet etmeme izin verdi. İdris aleyhisselam sordu. 3 gündür beraber geziyoruz. Yanımdan hiç ayrılmadın. 3 gündür ölen hiç olmadı mı? Hazreti Azrail, oldu ey Allah'ın peygamberi. Ama benim için onun kolaylığı sofraya oturan bir adamın sofradan yemek almasından daha kolaydır. İdris aleyhisselam Hazreti Azrail'e nasıl sen beni seviyorsun ve Allah'a niyaz ettin, yanımda olmak istedin, benim de senden isteklerim var, yapar mısın diye sordu. Azrail aleyhisselam ne istersen iste ey Allah'ın peygamberi dedi. Hazreti İdris, ey ölüm meleği, bana ölümün acısını tattırasın. Ruhumu cesedimden ayır, ölümü tadayım. Sonra tekrar ruhumu bana geri verirsin buyurdu. Hazreti Azrail, ey Allah'ın peygamberi, bu işi Allah'ın izni olmadan yapamam. Hem neden böyle bir şey istiyorsun diye sordu. Hazreti İdris, ibadetlerinde daha çok gayrete gelmek istiyorum diye cevap verdi. Hazreti Azrail bu durumu Allah'a niyaz etti ve Allah da bu isteği kabul etti. Ölüm meleği İdris Aleyhisselam'ın canını aldı. İdris peygamber düştü, vefat etti. Sonra Allah ruhunu tekrar İdris Aleyhisselam'a iade etti. Hazreti İdris alnındaki teri sildi. Azrail Aleyhisselam sordu. Ey Allah'ın peygamberi, ölümü nasıl buldun? Hazreti İdris, ey ölüm meleği, ben çok rivayetlerden ve çok vahiylerden ölümü duymuştum. Ama böylesi zor olduğunu bilmiyordum.
Koyunun postunu canlı canlı soymak gibi acı geldi. Hazreti Azrail bu durum üzerine üzüldü. Ey Allah'ın peygamberi, ben sana misafir olmaya geldim. Sana acı çektirmek istemezdim. Hazreti İdris Hazreti Azrail'e bir isteğim daha var. Cehennemi de çok merak ediyorum. Hazreti Azrail, ey Allah'ın peygamberi, Allah seni cehenneminden uzak etsin. Neden onu görmek istiyorsun diye sordu. Hazreti İdris yine ibadetlerimde gayret etmek istiyorum diye cevap verdi. Azrail aleyhisselam İdris peygamberi kanadına sarmaladı ve cehenneme götürdü. Cehennemin kapısını çalınca cehennem bekçisi olan melek kapıyı açtı. Karşısında Azrail'i görünce korktu. Hakkımda hüküm mü var diye sordu. Azrail aleyhisselam, hayır, İdris peygambere cehennemi göstermek için geldim. Cehennem bekçisi iğne deliği kadar bir yer açtı. Oradan öyle bir koku, öyle bir ateş, öyle bir ses çıktı ki İdris aleyhisselam korku ve dehşetle bayıldı. Azrail aleyhisselam kapatın kapatın dedi ve cehennemin kapısı kapandı. İdris aleyhisselam kendine geldi. Azrail İdris aleyhisselama sordu. Cehennemi nasıl buldunuz? Hazreti İdris peygamber çok vahiy ve çok rivayetlerden duydum ama bu kadar dehşetli olduğunu bilmiyordum dedi. Sonra Hazreti İdris Hazreti Azrail'e senden son bir isteğim daha var. Bana cenneti de gösterir misin dedi. Hazreti Azrail, ey Allah'ın peygamberi, sen zaten cennette müjdelisin. Neden istiyorsun diye sordu. İdris aleyhisselam kullukta teşvikim artsın diye cevap verdi. Azrail aleyhisselam Allah'tan yine niyaz etti. Allah bu isteği de kabul etti. Hazreti Azrail İdris aleyhisselamı bu sefer de cennete götürdü. Melekler kapıyı açınca İdris aleyhisselam büyülendi. İdris aleyhisselam, ey ölüm meleği, biraz içeri girsek olur mu diye sordu. Azrail bu isteği de kabul etti. İdris aleyhisselam içeri girdi, meyvelerden yedi, sulardan içti. Bir hayli vakit geçmişti. Hazreti Azrail İdris aleyhisselama, ey Allah'ın peygamberi, sen zaten din gününde cennete gireceksin. Gel şimdi çıkalım, çıkış vakti geldi dedi. İdris aleyhisselam cennet ağacının dalından tuttu ve ey ölüm meleği, vallahi buradan çıkmam. Beni buradan çıkarmaya çalışırsan da seninle mücadele ederim dedi. Hazreti Azrail şaşırdı ve Allah'a niyaz etti. Allahu Teala buyurdu. Onunla muhakeme yap. Eğer o seni yenerse orada kalsın. Eğer sen onu yenersen oradan çıksın. Hazreti Azrail durumu Hazreti İdris'e bildirdi ve bana ne delil getireceksin diye sordu.
HZ.İDRİS engin ilmiyle sıraladı ve ayetlerden delil getireceğim dedi. HZ.İDRİS, ayette geçmiyor mu? Her canlı ölümü tadacaktır. Ben de tattım. Peki ayette geçmiyor mu? Her canlı cehenneme uğrayacak. Ben de uğradım. Peki ayette geçmiyor mu? Cennete girenler diyecek ki bize artık ölüm yok. Ben de cennete girdim. Bana bir daha ölüm yok demeye hakkım var. Hem Allah buyurmadı mı? Cennet ehli cennetten çıkarılacak değildir. Ben de cennet ehli değil miyim? Öyleyse buradan çıkarılamam. Azrail aleyhisselam şaşırdı ve ne yapayım diye Allah'a niyaz etti. Allah buyurdu ki İdris kulum seni mağlup etti. İzzetim ve celalim hakkı için ben ezeli ilmimde daha onu yaratmadan biliyordum ki senin elinle bir kere ölecek, sonra dirilecek ve bir daha da ölmeyecek. Cennete gireceği ve oradan çıkmayacağı da kaderde yazılıdır. Öyleyse onu bırak ey ölüm meleği, orada kalsın. Ve böylece İdris aleyhisselam cennete yerleşti.